Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte korkunç tusunami ve save yapacağız. Bunların için arkadaşlar korkunç büyük anne, siren kafa, Momo, Baldi, Among Us nokta exe ve arkadaşlar aklınıza gelecek her türlü korkunç yaratıklar var.
Engincan umarım tsunami'nin içine boğulursun. Onlar seni öldürür.
Ya of Yağmur ya, beddua okuma. Of Darkcurse sayısı ve arkadaşlar köpeğimizi kurtarmamız lazım. Onu korumamız lazım ve görmüşsünüz arkadaşlar Elmas Kulesi'ne ulaştırmamız lazım onu. Arkadaşlar siz de bu arada üç saniye içinde videoyu beğenip kanalımızı bir açın. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Bunları arkadaşlar üç saniye içinde yapamazsınız. Ben size iddia okuyorum Darkcurse sayısı.
Engincan şu tsunami'ye bakar mısın ya? Gerçekten suya bile kötü gözüküyor. Hmm, çok korkutucu. Umarım yani Engincan. Her neyse ben ben başlarım bir kere. Sen orada oynamaya devam et.
Ya of Yağmur ya, başlarsan başla bir kere. Her neyse hadi bakalım arkadaşlar üç saniye içinde videoyu beğenip ve kanalımızı için arkadaşlar abone olmayı açmayı kesinlikle unutmayın. Ve arkadaşlar bunları yaptığınızda like butonuna değişiklikleri göreceksiniz. Videoyu beğendiniz yani arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Benden size söylemesi. Bunları yapın. Bunları yapanlar arkadaşlar hiçbir zaman aslında kapanmazlar. İnşallah arkadaşlar yani ne bileyim virüs atladılar Darkcurse sayısı. Her neyse şimdi o zaman başlıyorum.
Ben başladım bile Engincan. Benim için kolay olacak.
Of Yağmur ya, tabi senin için kolay olacak tabii ki de. Her neyse Game Mode bir seçeneğini geçtik arkadaşlar. Görmüş sözü yani ne bileyim Yağmur başladı ve ben de başlayacağım. Yağmur hangi blokla yapıyor? Arkadaşlar görmüş sözü o blokla yapıyor ya. Hmm, brick bloğuyla birlikte yapıyor. Ve arkadaşlar bu yani birazcık sağlam duracak gibi gözüküyor da ben ben birazcık gerçekten korkuyorum. Her neyse ben bu arkadaşlar yerdeki bloğu kullanacağım Darkcurse sayısı. Bununla birlikte hatta dur ya, Diamond bloğunu kullanayım mı? Yok ya, Diamond'ı kullanmayacağım. Bunu kullanacağım Darkcurse sayısı. Bununla yani ne bileyim daha yani kolay olacağını düşünüyorum. Değil mi Yağmur?
He he öyle Engincan, evet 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 kullanabilirsin yani, merak etme. Ama yani Engincan sana şöyle diyeyim yani sonra gelip bana ağlama, tamam mı? Anladın mı, kaybedince ölünce falan.
Yağmur sana neden ağlayacakmışım? Ben öyle bir kere bebek sulu göz falan değilim bir kere, anladın mı? Sen ağlarsın bir kere.
He he ben anlarım Engincan, manyak, ben ağlamam bir kere, anladın mı? Sen yani benim kaybedeceksin, üzüleceksin, ağlayacaksın Engincan. Göreceğiz bakalım en sonunda yarışmanın.
Göreceğiz bakalım Yağmur, göreceğiz. Ama bak şöyle şöyle diyeyim, iddia koyalım mı ne dersin?
Ne iddiası Engincan?
Ne iddiası mı? Arkadaşlar şöyle bir hile yapacağım Darkcurse sayısı. Bunu sakın Yağmur'a söylemeyin. Şöyle arkadaşlar doksan sekiz tamam. Buradan şöyle alalım. Ve arkadaşlar mükemmel. Duvarları görmüş sözü bitirdim. Yağmur da arkadaşlar bitirmeye devam ediyor yani kısacası. Tamam şöyle arkadaşlar buralara koyacağım. Bunlar arkadaşlar yani demir parmakla lav geçirmiyor.
Ne? Demir parmaklar mı?
Ha, hayır ya, öyle bir şey demedim.
Engincan demir parmaklar ne ya? Manyak mısın? Benim daha şahane bir fikrim var. Göreceksin bak Engincan en son.
Şahane fikrim mi?
Evet Engincan, yani ne bileyim hmm, örümcek adam ağlarıyla birlikte tutabilirim diye düşünüyorum.
Örümcek adam ağları mı? Sanki dizi bir Allah Allah ya. Manyak mısın? Burada yani ne bileyim ölme pahasına yani e, tsunami'den kurtulmaya çalışıyoruz. Anladın mı yani Yağmur? Sen yani bunu yani ne bileyim hmm, sen ciddiye almıyorsun diye gibi hissettim yani kısacası, anladın mı?
He ciddiye almıyorum Engincan, manyak. Göreceğiz bakalım kim ciddiye alıp almadığını.
Göreceğiz Yağmur, göreceğiz, merak etme. Her neyse bunları böyle koydum arkadaşlar. Şu kapı açılıyor mu? Evet, mükemmel açıyor arkadaşlar. Şuna bakın. <laughs> Buraya girmeleri imkan... <laughs> imkansız olacak yani Yağmur. Peki senin orada?
Benim orada Engincan daha güzel olacak yani. Her neyse sen şimdi ilk katı nasıl bitirdin, bitirdin mi?
Evet evet bitirdim, merak etme. Şöyle arkadaşlar hile yapalım tekrardan da. Bakın sakın lütfen yorumlarda bunu yazmayın arkadaşlar. Sizlerden yani ne bileyim rica ederim.
Merak etme köpekçik, seni kurtaracağım en sonunda. Sana söz veriyorum, tamam mı? Her neyse. Şimdi arkadaşlar yani ne bileyim güzel bir yani şey yapmamız lazım buraya. Bunu böyle koyalım. Bunlarla arkadaşlar dışarıyı serebiliriz. Bir tane ekran, iki tane de ekran şöyle koyalım buraya. Mükemmel. Buraya kitaplarımı koyacağım arkadaşlar. Sıkılınca kitap okuyorum Darkcurse. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar karantina döneminde? Ben kitap okuyorum. Ondan sonra arkadaşlar kendimi geliştirecek yani aktiviteler yapıyorum Darkcurse. Peki arkadaşlar siz yorumlarda yazar mısınız? Çok merak ettim gerçekten şu anda. Şimdi ne koyabilirim başka içeriye diye düşünüyorum. Oturma odası yerine girelim bakalım şuradan. Oturma odası. Oturma odası nerede arkadaşlar? Oturma odası tabii ki de bu ofis. Bu arkadaşlar nerede olacak? Şuradan geçelim. Ha burada, tamam, living room buldum arkadaşlar. Tamamdır. Kaktüs koyacağım arkadaşlar etrafa. Ondan sonra kaktüs arkadaşlar yani ne bileyim dışarıdaki yani şeyi radyosunu çekecek. Radyos yani radyasyon derken arkadaşlar şey yani kısacası. Yani ferah bir ortam yaratacak, biliyor musunuz? Çünkü yani ne bileyim arkadaşlar kaktüsün olduğu yerde çalışma alanında falan nefes almak daha iyi olabilir yani. Doğal gibi arkadaşlar, bir ormanlıkta gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Yağmur bir şey soracağım.
Sonra Engincan ne soracaksın?
Eee sen bitirdin mi?
Hayır Engincan, peki sen bitirdin mi?
Hayır Yağmur, ben de bitiremedim henüz ya. Her neyse, tuvalet yapacağım arkadaşlar. Kakamı yapacağım çünkü Darkcurse sayısı. Kakam geliyor arkadaşlar. <laughs> Kakam geldiği için kakamı yapmak zorunda olurum yani. Tamam, bunu buraya koydum. Bu ooo bayağı bir büyük duş arkadaşlar. Her neyse. Havlama, tamam havlama, merak etme. Al bakalım sana ben şöyle et vereyim. Mükemmel, seversin. Seversin tabii ki de, seversin. Her neyse, kemik de vermek istedim ama şu an elimde kemik yok yani maalesef. Tamam mı oğlum? Şöyle arkadaşlar ikili bir yatak yapacağım buraya. Oo büyük yatak kullanabilirim. Daha iyi olur hatta arkadaşlar ama banyonun yanında birazcık yani ne bileyim kötü oldu. Bundan uzakta olması daha iyi olabilirdi yani arkadaşlar. Bakar mısınız yani etrafa? Biraz garip gözükmüyor mu sizce de? Yorumlarda bir yazın Darkcurse sayısı. Tamam. Kabinet koyacağım arkadaşlar şimdi yanına. Bedside yazalım şöyle yan, yan yatak yanına arkadaşlar. Konulan e, şeylerden koyacağız yani bunlara. Açılan çekmeceli şeyler var ya arkadaşlar, onlardan. Şöyle saat koyacağım arkadaşlar. Saatle birlikte saati göreceğim. Tsunami'nin geldiğini göreceğim arkadaşlar. Peki ya sen Yağmur? En...
Yani Engincan sana söylemek istemiyorum bunu bir kere, tamam mı? Anladın mı? Seni ilgilenmez ne koyup koymayacağım. Sana ne Allah Allah ya. Sana hesap verecek değilim bir kere. Ben kaç yaşıma gelmişim. İstediğimi koyarım, tamam mı, anladın mı?
İstediğini koyarmış. Manyak ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar Noel geliyor. Kar yağacak yani ya. Onun şu anda aklıma geldi. Tree. Şöyle arkadaşlar yani ne bileyim. E, Christmas ağacı koyacağım yani kısacası. Daha güzel durabilir yani. Daha hoş bir ortam gibi gösterebilir. Ben tek katlı yapacağım bu arada arkadaşlar. Yağmuru yani ne bileyim iki katlı yapacağını düşünüyorum. O yüzden yani ne bileyim arkadaşlar. Yani hmm, şöyle diyebilirim. Şunlardan koyalım. Bunlarla arkadaşlar yani ne bileyim kırılmasın. Ve arkadaşlar içeriye girmeleri hmm, imkansız olsun. Aynen. Lamp, lampa bakalım arkadaşlar. Lamp, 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 lamp. Buradan hanging lamp alalım. Şuradan şurayı e, sarkıtalım arkadaşlar iki tane de. Mükemmel. Hmm. Şu anda daha iyi olduğunu düşünüyorum yani. Yağmur bitti mi?
Hayır Engincan bitmedi ama tsunami gelecek şimdi. Yaklaşık olarak yani ne bileyim az, az saniyeler var.
Tsunami'nin başlasına son iki dakika. Sizlere duyurulur arkadaşlar.
Allah! İki dakika mı kaldı arkadaşlar? Bir saniye. Ne olacak şimdi bundan sonra? Şahane bir fikir geldi arkadaşlar.
Ne geldi Engincan?
Hayır söylemeyeceğim sana. Allah'ım yarabbim, sana neden söyleyeyim? Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz geyik kafası, zombi kafası ve arkadaşlar ayı kafasını buraya görmüş olduğunuz bastım. Ve arkadaşlar bunları gördüğünüz yani ne bileyim o korkunç tsunami'den gelen canavarlar Yaratıklar arkadaşlar korkacaklar. İki tane de korkuluk koydum. Bir tane arkadaş böyle şapkalı korkuluk var. Ve arkadaşlar bir tane yani ne bileyim target, yani ne bileyim arkadaşlar yani kısacası yani hedef noktası olan yani böyle bir korkuluk var. Arkadaşlar sizce bunları görünce o yaratıklar korkar mı? Yorumlarda yazın. Bence korkacaklar.
Senin için ziyarete geldik. Aç bakalım kapıyı evladım.
Aç kapıyı diyoruz sana. Aç.
Bir, bir, bir saniye. Kim ziyarete geldi?
Biz geldik evladım biz. <laughs>
Beni özledin mi Engincan? Ben Momo. Ben de büyük anne. <laughs>
Ben de Among Us nokta exe. Ben de geldim. <laughs> Ve yanımızda bir sürpriz birisi daha var. Öğretmen birini getirdik.
Engincan çok iyi oldu sana, çok iyi oldu, çok iyi.
Ya of Yağmur ya. Olamaz arkadaşlar. Tsunami de başlıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Yapmam gereken şey arkadaşlar tsunami başlamadan önce bunların hepsini halletmek Darkcurse sayısı. Ve arkadaşlar işini bitirmek. Tamamdır. Lazer silahımı aldım. Bunu alacağım yanıma. Sonra arkadaşlar şunları alacağım. Tamam. Şöyle neyi alabilirim başka diye düşünüyorum. Bunu alacağım arkadaşlar tabii ki de ya. Şunların hepsini şöyle yanıma alacağım. Health Potion. Bunu da içeceğim arkadaşlar. Tamam. Şöyle giydim zırhlarımı. Health Potion'umu içiyorum arkadaşlar. Ve dışarıya çıkıyorum. Yaklaşık olarak arkadaşlar tsunami'ye bir dakika var. O hemen halletmem lazım yani kısacası. Gelin lan buraya. İşimizi bitireceğim.
Gel buraya. Öldün oğlum sen, bittin oğlum.
Olamaz. Senin yüzünden köpeğimi vurdum. Lan korkunç öğretmen Baldi. Öğretmen arkadaşlar. Bu nereye burada? Bekle. Şöyle açalım kapıyı. Allah arkadaşlar Allah. Allah'ım böyle. Sen de al bakalım böyle. Sen de al böyle. Allah aşağı göndereceğim seni. Al bakalım. <laughs> Oh, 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 oh. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Olamaz. Gel buraya tamam. Şöyle lazer silahını göstereyim arkadaşlar gücümüzü. Al lan Baldi. Al. Seni böyle yani ne bileyim cehenneme gönderirim, anladın mı? Sen de al böyle. Sen de al bakalım böyle. Seni de vuracağım şöyle. Al bakalım sana böyle. Muhteşem arkadaşlar. Muhteşem.
Bana gelme Engincan, mükemmel.
Of ya sana gelmesin tabii ki de. <gasps> Su, tsunami başlıyor. Olamaz. İçeri girmem lazım. Allah arkadaşlar kapat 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 kapat. Bakın arkadaşlar olamaz, tsunamiler geliyor.
Hayır Engincan, umarım ölürsün.
Hayır Yağmur, umarım sen ölürsün. Olamaz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz tsunamiler geliyor.
Umarım ölürsün Engincan, tamam mı? Tek dileğim senin ölmeni. Tuzlu bir hayatta kalamaman.
Olamaz Darkcurse sayısı. Arkadaşlar tsunamiler geliyor gerçekten de. Ve yani ne bileyim bunların arkadaşlar su geçirmeyeceğini düşünüyorum. Demir parmakların arkadaşlar her ne kadar yani şey olsa da yani Minecraft arasında böyle parmaklar boşluklar olsa da bunlar arkadaşlar su geçirmez biliyorsunuz ki değil mi? Arkadaşlar bir saniye. Yağmur kulesi yıkılıyor.
Hayır, yardım et Engincan.
Maalesef, maalesef yardım edemem sana. Her neyse, köpeğim nerede benim? Hey köpekçik neredesin? Olamaz Darkcurse sayısı. Köpeğimi de kaybettim arkadaşlar. Her neyse buradan bir önce çıkmalı mıyım yoksa kalmalı mıyım gerçekten bilmiyorum. Ama arkadaşlar burada kaldığım sürece benim de başım belaya girecek gibi geliyor. Yani Yağmur'un arkadaşlar görmüşsünüz bir işi bitti şu anda.
Of Engincan ya. Of, ölmeyeceğim.
Öleceksin Yağmur, maalesef orada kalacaksın. Her neyse buradan arkadaşlar çıkmam için yapmam gereken başka bir şey olduğunu düşünüyorum da buradan arkadaşlar çıkmam için yani ne yapacağımı bilmiyorum şu anda yani kısacası. Of neyse kapıyı açıp arkadaşlar yukarı doğru yüzebilirim. Ama arkadaşlar yani ne bileyim birazcık hile gibi olabilir Darkcurse sayısı. Böyle bir şey yapsam arkadaşlar hayatımı kurtarırım aslında. Yapayım mı? Yorumlarda yazın. Tüm karar size bağlı arkadaşlar. Siz eğer ne derseniz onu yapacağım. Vallahi yemin ederim arkadaşlar Allah çarpsın ki bakın. Her neyse bu kapıyı açıyorum arkadaşlar. Tamam. Bir, iki ve arkadaşlar şöyle kapı açıldı. Ah köpekçik gel buraya, alacağım seni şöyle. Tamamdır arkadaşlar şöyle köpeğimizi de aldık. Hadi gel buraya böyle, gel bakalım böyle, gel bakalım minik köpeğim benim. Hmm, Tusunami geldi. Al bakalım şöyle. Merak etme köpekçik, merak etme. Geçti, tamam mı? Seni götürürüm artık.
Hayır, kazanmayacağım.
Maalesef Yağmur, kazanıyorum. Her şey bitti. Hadi yukarıya doğru, yukarıya doğru. Başaracağım bunu. Başaracağım yukarıya hadi. İşte bu. Başardım Darkcurse sayısı. Tsunami'den sağ çıkmaya başarabildik. Merak etme köpekçik, merak etme. Artık her şey yoluna girecek. Her neyse. Size burada Darkcurse sayısı şu anda sosyal çıktı. Tıklayıp izler misiniz arkadaşlar? Korkunç senin için arkadaşlar. Yani ne bileyim Granny, Momo, Baldi, Among Us X arkadaşlar. Bunların içinden, Siren Kafa'nın içinden hayatta kalmayı başardık arkadaşlar. Siren Kafa vardı. Ondan sonra ne bileyim çok garip şeyler vardı arkadaşlar yani ya. Başımız büyük beladaydı. Size burada arkadaşlar şu anda sosyal çıktı. Tıklayıp izleyin arkadaşlar. Size senin görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Havlama tam oğlum, geçti geçti.